Çağan Karan Arden çikolata ister misiniz? Bir tane kalpli, sen beyaz. Sen de kalpli. Güzel mi? Yere düşürdün ama. Ay bunlar ne, taş mı? Bunlar taş mı Arden? Taş görünümlü çikolata. Hadi bak bakalım, ye bakalım. Bir tane al. Afiyet olsun. Evet. Sen de al. Sen? <laughs> Tamam. Hadi ekskavatörü taşıyalım Arden. Ekskavatör binsin.
Mama.
Ne bu?
Mama.
Maymun. Evet.
Burayı tutuyor.
Evet.
Burada bunu buluyor.
Evet. Hadi ekskavatörü götürelim. Misketleri kamyona koysun. Arden. Misketler burada. Bak burada. Gel.
Ya.
Misketleri alıp kamyona koysun ekskavatör. Hı? Kapatalım kamyonun kapısını.
Koyacağız.
Tamam, oradaki kamyona koyalım. Hı.
Anne bak bunu doldurdum.
Aferin oğlum. Evet, kaldır. Hmm, evet, aferin sana. Ama öyle olmaz. Ekskavatör koyacağız.
Evet değil.
Ekskavatörle koymamız lazım.
Ya.
Beraber anneciğim, beraber.
Öyle koymuyor.
Bir tane daha ekskavatör var. Bir tane daha vereyim ben size.
Kıydı.
Kırıldı mı bu? Aa, kırılmış. Başka yok mu ekskavatör Arden? Çağan Arden. Çikolata. Al bakalım. Al bakalım.
Al oğlum bir tanesini oğlum. Ver suyu bana ver.
Al bakalım.
Al çikolata. Çikolata ver. Aa.
O zaman bu da benim.
Hadi ne?
<laughs> Bu da benim. Hadi kafes, kafesleri koyalım.
Ay.
Hayır, böyle kaldıracağız.
Hayır. Böyle koyuyoruz.
Nasıl koyacağız? Gösterir misin? Evet. Bir saniye. İlk önce kafesleri koyalım. Koy. Öbür kafesi koy.
Hayır, önce kafası ye.
Dur, bunun içine bunu koymayalım anneciğim.
Sesini fazla çıkart Ardenciğim. Hayır bu değil.
Ah, ah, sen, sen.
Heh.
Evet. Bunu koyduk.
Mavi.
Şimdi bunu da koyalım.
Bu da.
Şimdi ben hayvan satın alacağım.
Hayır, bu, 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 bu buraya.
Tamam, böyle ters koydum.
Bu böyle.
Tamam.
Hayır böyle.
Diğerini de koy bakalım.
Bu da buraya.
Evet. Ben sana şimdi yeşil hayvan var mı elinde? Ne var yeşil olarak?
Orada.
Evet. Hadi. Ben iki tane yeşil hayvan istiyorum. Bu parası.
Kafeste.
Kafese koyalım. Kafesi açalım.
Evde kafes. Açtım.
Arden yardım eder misin? Evet. Diğerlerini de koy. Evet. Kafesi kapatalım.
İki tane bu da var.
Tamam. Kaç tane koydun? Oo, üç tane. Kafes kapanmıyor artık. Bir tanesini çıkaralım. Bir tane dinozor çıkaralım. Şöyle koyalım.
Bu, bu da mavi.
Tamam.
Bu da
Şimdi ben sarı almak istiyorum. Sarı dinozor verir misin? Bu da parası. İçine koy. Kafesin içine koy.
bitti.
Tamam. Yine vereceğim.
Sayı dinozor.
Kahve
Ünü var. İki tane sayı dinozor.
İki tane de sarı dinozor.
Ver ne, yine ver.
Tamam anneciğim.
Misafirim de geldi gitti. Hadi Allah kavuştursun.
Ha geldi. Koydum iki tane. Al.
Evet. Burada kalsın. Arabayla gidecek bunlar. Bu ne anneciğim?
Bu
Alo, ne
Ya ben onu ben
benim.
yapıyorsun?
onu tamamıyla çıkardım hayatımdan.
Tamam, bu kalsın. Hadi kırmızıyı,
Kırmızı.
Ya uğraşıyoruz biz de iyiyiz.
kırmızı da koyar mısın bana iki tane?
Ne yapıyorsun? Kar var mı oralarda?
Çağında sen de bize kırmızı dinozor al parasını.
Soğuk mu? Kar yok mu? Ha.
Bir tane koydun.
Kahvede misin? Evdesin?
Çıkarıyorum Fatma, hani bana zararı
İki tane mi koydun?
Çok şükür Allah'a
böyle.
Bir tane daha
Bir tane
ben de evdeyim.
dinozor
ağaç.
Çocukları yanıma geldik.
lazım.
Evdeyim de.
Şimdi aradan zaman geçti
Ben bir tane
Dedim halbuki
çünkü biraz
iki
so
Ertan'ı
tutamıyorum.
Sen de koy
sorayım ne yapıyor,
sanki
bakalım.
nasıl, hava soğuk mu?
şoför de arkaya oturuyor.
Koy bakalım dinozorunu.
Ya Ertan diyor. Yani
İki tane.
Evet.
güvenmediğin insanın evine de gelmeyecek.
Evet, hepsinden iki tane var. Sayalım. Bir, iki,
Ondan sonra gitti
Bu iki tane.
üç, dört,
taksiden sonra gitti.
Bu da iki tane.
beş, altı.
Bunlar da açık
Aha
Gitti.
mavi.
yaşlı kadar yani.
Önüne kadar bıraktı.
Bunlar da yeşil mi,
Ya
Daha ne yapacağım?
mavi mi?
E, doktor
bir
Açık
hani
İstanbul'da.
mavi.
ben ben hayatta yaptığım bir şey saymam da
<laughs>
Ha, ha,
çok şükür doktor vardı.
Hmm. Aa,
atlattık yani.
Benim hiçbir kusurum yok çocuğum
araba gidiyor. Kırmızıyı almayı unuttu.
Şu anda adada mısın, köyde mi?
olmasına rağmen.
Kırmızı kafesi koyun.
Ama hak etmiyor.
Geri koyacağız.
Marmara'dasın.
Evet.
Bazı insanlar hak etmiyor. Sana çok güzel şeyler yapacağım.
Bizi kafesi geri koy. Ah.
Aynısı dedim, bir
Hadi gel.
E işte yemek için tartıştı gelecekti.
sorayım bakalım ne yapıyor, bir dedim halatı
Ben de dedim ki sana söz
Gidelim.
sormayayım. Var mı
veremem dedim.
Evet.
kar kış var mı?
Çünkü yani acil bir şey çıkıyor, çocuk var, hasta
Koyduk koy kızı kafes.
Koy
çünkü.
Oldu
Başıma da geldi.
bakalım.
orada kalkıp görüşürüz.
Hasta buldu.
Aferin size.
Ondan sonracığıma yanındaki arkadaşa demiş ki acaba e, arkadaşın
Arabamız gidiyor. Hmm.
Senin gelme, yani gelmeni istemediği için e, sarılıyor çocuğun hastalığı.
<laughs> Evet. Hayvanları getirir misin?
Haber veriyorum influenza bulaşırsa bulaşsın.
Şimdi hayvanlar gelsin.
Benim sorumluluğumda değil.
Onlara yeni yuva.
Gel yani bulaşsın yani.
Yeni yuva yapacağız buraya.
Onun bilgisini bile çocuk hasta hastaneye gidiyor, soruyor.
Getir hayvanları. Hın hın yap. Hın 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 hın.
Ondan sonra her gün arıyor tabii oradayken İstanbul'da ya.
Oo, yavaş, hayvanlar bizim için değerli.
Ters yönde işte orada belli İzlanda'da kalıyorum.
Hın hın hın.
Her gün işte soruyor ne yapıyorsun, ne diyorsun, aksilik çıkacak mı şeyinde.
Hın. Koy bakalım. Geri kafese koy.
Gitti bağlantı koptu.
Kaçmış mı?
En son hastalığı tabii bir ara, arayıp hani nasılsın, nasıl oldun falan da yok.
Oo, getir bakalım. Ay elim ısırmaz değil mi?
Ya insanlı
Elim ısırır mı?
Oyuncak.
olmayan bir insanı hiçbir zaman egoist insanları sevmem.
Oyuncak mı? Ay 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 ay.
Bencil. Hep beni düşünür.
Isırmam, ısırmam, ısırmam,
Hep bencil.
Kimse kimse kardeş de olsa düşman.
ısırmam. Aa, araba ne yaptı böyle?
Herkesin bir ailesi var, kendine göre.
Olmaz.
Üç kişiden başka
Evet.
Beraber işte çuval diyor da nasıl çuvalacağım onu?
Şimdi her birine birer tane misket vereceğiz.
Ama düşüyor.
Anca havalar düzelecek de Mart ayında dedim
Düşmesin. Şöyle koyalım.
Evet böyle.
olmaz.
Böyle koyalım.
Ama bu da düşüyor.
Ha.
Düşmesin. Sıra sıra koyalım.
Sonra şimdi bir hal hatır sorayım bir aradım dedim.
Bu da, bu da var. Bu da, bu da var.
Evet. Onu da koy halacığım.
Ne yapıyorsun, iyisiniz?
Koy halacığım.
Koydum.
Allah iyilik versin, sağ olasın.
Aferin. Her birine birer tane misket veriyoruz.
Hadi. Görüşürüz, şöyle bir hal hatır sorayım diye aradım. Haydi görüşürüz, sağ olasın.
Misket bunların yemeği.
Ha.
Ham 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 ham.
İbrahim aradım, inekçi de.
Bu da sana.
Kar yok ama diyor çok soğuk diyor, dışarı çıkamıyor.
Ağzından.
Anca oldu diyor, evden dışarıda çıkmıyoruz.
Aa.
Anjim olmuş.
Ha.
Aa, onun ağzında yemeği varmış. Sen de besledin mi?
Evet var.
Evet.
Yemeği var ağzında.
Yemeği olmayana verelim.
Yemeği bu.
Bakayım yemiş mi yoksa? Ama var ağzında.
Ne yediriyorlar?
Misket yediriyorlar.
Misket ağzına girmiş mi onun?
Ama bunu.
Evet, hepsine misket yedirdiler.
Oo.
Evet.
Ama ama.
Ham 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 ham.
Ham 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 ye ham ham.
Bir tane bu.
Yedi mi anneciğim? Afiyet olsun.
Ay, alamıyorum.
Evet.
Arden biraz para ver bana.
Bunu ver.
Tam say. Hepsini sayalım. Hadi gel.
Bir, iki,
Evet. Evet.
üç, dört, beş, altı,
Evet. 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 Evet.
yedi,
Sekiz. İki tane koydum.
sekiz, dokuz, altı, on,
Dokuz. Bir tane daha. On. O on. Şimdi bir tane daha koy. On bir.
on bir,
Bir tane daha koy. On iki.
on iki.
Aferin sana.